Herkese selam arkadaşlar. Ne habersiniz? Bugün sizlere saklı saklı elmas kodunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada zıplamaya girdiğinizde en alta girdiğinizde böyle bir şey var. Ve bu ise bir elmas kodu arkadaşlar. Bunu girmeyi unutmayın. Ben şimdi kağıda yazdım. Hemen buradan Google'dan buraya yeniden yazıyorum arkadaşlar. 35 I 5 5 M T V A D C 2 A. Yaşasın arkadaşlar. Bu arada 1 diye karıştırabilirsiniz. O 2. Şimdi PKX'den şöyle çıkış yapıp gireceğim. Ki yani öyle yapacağım ki elmas gerçekten hesabıma tanımlansın. En son 153 elmasım vardı. Bakalım şimdi kaç? Umarım 100 elmas falandır. 200 elmasım olur. Çok iyi. Çok mutlu olurum. Ne kadarmış? Ne kadar veriyormuş? Bu arada ilk defa girdim böyle bir şey. O 30 elmas da buradan verdi. O arkadaşlar 215 elmasım oldu. Bu da benim için çok iyi. 200 elmas. Ben çok zor yapıyorum çünkü sürekli harcıyorum. Mesela bunu falan istiyordum. Ama almayacağım arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Siz de bu elmas kodunu yapabilirsiniz. Buradan şuradaki böyle zıplama tuşundaki en altta yazıyor. Bu 1 diye sanabilirsiniz. I olacak. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben çoğunlukla artık beni böyle görebilirsiniz. Çünkü ben sizlere hemen yeni yaptığım şeyi göstereceğim. Kaydetmedim kolay yapıldığı için kayıtlı durmasını da istemiyorum. Kaydettiğim şeylere bir şey olur. Beni çoğunlukla böyle göreceksiniz artık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar Zayla'nın motorunu aldım. Ve bu arabayı aldım. Toplamda ikisi 600 elmas tutuyor. Ve kıyafetleri aldım. Popstar paketini. Arkadaşlar beni kreatör yapmak için lütfen beni 5000 abone yapın. Ve kreatör alalım.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomdan bu kadar olsun. Elmas kodunu deneyin. Sizlere özellikle buradan bir içerik üreticisini desteklerseniz sizlere 30 elmas da artı verir. Belki 50 elmas, onu bilmiyorum ama yine de göreceğiz. Bana arkadaşlar 20 elmasım nasıl gitti? 30 elmasım nasıl gitti benim? Yeni fark ediyorum. Herhalde bana elmas bug'ı olmuştu. Bana daha önceden olmuştu çünkü. O zaman arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.